Lav lav vale.
Look at that.
Selamun aleyküm. Keziban Aksakal, Hatice Kaşıkçı, Osman Çağırgan. Kardeşlerim, şu anda Afrika'dayız. Dost Eli Derneği ile beraber Nijer, Nijer'in başkenti Niamey'e yüz otuz kilometre uzaklıkta çöldeyiz. Buraya bir su kuyusu açtırmışsınız Dost Eli Derneği ile beraber. Bu insanlara temiz su ikram etmekten onur duyarız. Allah razı olsun. Siz bu insanlara düşünüp bunlara güzel bir su kuyusu açmışsınız. Bu çocuklarımız inşallah bu suyu içerek büyüyecekler. Rabbim yardımcınız olsun. Allahu Teala hayırlarınızı kabul etsin. Rabbim cennetini versin inşallah. Selamun aleyküm. Allah razı olsun.
Wakan bai san bai gane ala sabu ir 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 sabu.
Hesabı çek.